Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Ben Serkan Uludağ. Forexpark'ın hazırlamış olduğu canlı yayında tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Muhtemelen Türkiye'nin en iyi forex analiz sitesiniz. Desiniz muhtemelen, çünkü şimdi şundan bahsediyoruz arkadaşlar. Bugün yine güzel karlı bir gün geçirdik. Umarım sizler de aynen bu şekilde karlı bir gün geçirmişsinizdir. Sebebine gelecek olursak gece saatlerinde Euro dolar paritesi için ne demiştik size, hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. 28.95 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareket beklentimiz vardı. Arkadaşlar 29.03'e kadar geldik, hatta 02'ye kadar geldik. 29.83'teki pardon 28.95'teki pardon direncimiz üzerinde kalarak arkadaşlar öncelikle 29.55 arkasından 28.87 hedefimize ulaştık ve sabahki canlı yayında da yine sizlere belirttik ki burada bir aralığımız var dedik. Mavi bölgeyle taradık. Buranın üzerinde kalınmadığı sürece yukarı hareket konusunda çok fazla ısrarcı olmayın dedik. Ve bu aralığın altına inersek scalperlar için, kısa vadeli düşünenler için, daha doğrusu çok kısa vadeli düşünenler için bir hedef belirtmiştik arkadaşlar. 1.2955 18-19 piplik bir hedefti. Bu hedefe ulaştık. Arkasından yeni bir deneme yaptık yukarı yönde. Yine arkadaşlar mavi aralığın üzerinde kalmayı, tutunmayı başaramadı ve tekrar arkadaşlar 55'lere doğru geldik. 55'ten yeniden arkadaşlar yukarı doğru 72'ye doğru bir hamle var. Bu hamle de başarısız sonuçlandı. Zaten buranın altına indikten sonra geri çekilme devam etti. Yaklaşık 43 pip civarlarında bir geri çekilme yakaladık buradan ama asıl bizim hedefimiz aslında 1.8-9 pip daha geri çekilmesiydi. 29.03'tü biliyorsunuz. Buraya ulaşamadık ama 29.55'in altında kaldığımız sürece hala 29.03'e kadar geri çekilme potansiyeli var. Tekrar söylüyorum, sabah da belirtmiştim. Bu kısa vadeli yukarı trend için bir düzeltme hareketi, orta vadeli aşağı trend içinse sadece bakın şu hareket bir düzeltme hareketi olarak karşımızda ya da şu hareket bir düzeltme hareketi olarak karşımızda arkadaşlar. Yani orta vadeli aşağı trend devam ediyor. Bu orta vadeli aşağı trend içinde bu yukarı hareketler düzeltme hareketidir. Kısa vadede ise görmüş olduğunuz gibi şuradaki 28.95'in üzerine yukarı trend içerisinde olma potansiyeli daha kuvvetli. O yüzden de bu geri çekilmeler sadece düzeltme hareketi. Bunu da tekrar belirtmiş olayım günlük kapanışlar öncesi. Bugün evet 24 Mayıs 2013 Cuma arkadaşlar. Günün daha doğrusu haftanın artık son işlem günündeyiz ve son saatlerindeyiz. Haftanın da son canlı yayını yapıyoruz. O yüzden çok zamanınızı almayacağım.
Kısa bir özet geçip hemen bitireceğim zaten canlı yayını paritelerle ilgili olarak. Şimdi sorusu olan varsa da hemen sorsun, zaten canlı yayından sonra kısaca soruları da değineceğiz. Şimdi soru soruncaya kadar ben kısa özetleri yapayım sizlere. 29.55 dedik arkadaşlar. Bu seviye kırılmazsa geri çekilme 29.03'e kadar devam edebilir. Bu görüşümüzü koruyoruz. Zaten bakın altına indikten sonra 29.03'ü bekliyorduk. 29.10'lara kadar geldik. 11 pardon. Bu 11'den tekrar 55'e doğru bir hareket var. 55'ten yeniden aşağı doğru 33'e doğru bir hareket var. Açıkçası hala aşağı doğru potansiyel daha kuvvetli. 55'in üzerinde kalınmadığı takdirde en azından kapanışa kadar buna bakabilirsiniz. 55'in üzerine çıkarsak da zaten hedefi biliyorsunuz. Tekrar şu mavi aralık, bu mavi aralığa kadar ki bunu biraz daha uzatalım şöyle kapanışa kadar kapsayacak şekle sokalım şöyle. Evet, kapanış bölgesinde de arkadaşlar bu seviyenin önemli olduğunu tekrar hatırlatalım. 55'in üzerine kalırsak yeniden mavi aralığa kadar bir tepkiyle karşılaşabiliriz. Mavi aralığın kırılması durumunda ise tekrar 31, 30, 39'lara doğru, hatta şöyle önce 21 sonra 39 civarlarına doğru hareketlerle karşılaşabiliriz ama bugün için birazcık zor gözüküyor 1.30-40 civarları. Ama yine de tekrar sabah da söylemiştim, 1.30'ların üzerinde haftalık kapanışlar muhtemelen bizi haftaya, önümüzdeki hafta yukarı doğru biraz daha taşımak için bir sinyal verebilir. Onu da zaten günlük açılışlar sonrası pazar gecesi sizlerle beraber inceleyeceğiz. Onu da dikkat etmenizi ısrarla öneriyorum. Tamamdır. Euro dolarla ilgili görüşümüz şu anda bu yönde. 29.55'e dikkat edeceğiz. Altında aşağı doğru 29.03'e doğru bir geri çekilme bekliyoruz. Üzerinde ise yukarı doğru bir hareket bekliyoruz. Şuradaki bölgeye kadar, şu ana kadar, yani daha doğrusu şu an itibariyle olan bir analizdir bu. 29.55 dikkat edilmesi gereken seviye. Sabah da aynı şekilde destek noktasıydı. Şu çıkışı yaptıktan sonra zaten bu çıkışı yaptıktan sonra hedefimiz burasıydı. Buradan sonra düzeltmeler için, scalperlar için bir hedefti. Altında ise 29.03 hedefi hala güncelliğini koruyor. Ki arkadaşlar canlı yayının başladığı biri gene bir 10 piplik bir geri çekilme zaten herhalde karşılaştık. Son 2-3 dakika içerisinde şöyle bir 45 civarlarından 35 civarlarına kadar bir geri çekilmeyle yine karşı karşıyayız. Bakalım devamı gelecek mi 29.03'e kadar. Sterlin dolara gelirsek arkadaşlar, bugün için kırılma seviyemiz neydi? Şurada görmüş olduğunuz hareketli ortalamaydı. 50.70 civarları altında aşağı hareket beklentimizi gösteren oku koyduk. Üzerinde ise yukarı hareket beklentimizi gösteren oku koyduk. 51.25'lere ulaştık ama sabah da söylemiştim, yine tekrar edeceğim çünkü analizde bir değişiklik yok.
Arkadaşlar bunun üzerinde 51-52'ye kadar bir hareket potansiyelimiz var ama İngiltere ekonomisindeki bu olumsuz gelişmeler nedeniyle bu risk çok fazla alınır mı bu saatten sonra bilmiyorum. Sabah da bilmiyordum. Daha doğrusu emin değildim, bilmiyorum derken emin olmadığımı bahsetmek, anlatmak açısından bunu söylüyorum. Ama bakın şuradaki seviyeye kadar gelip buradan verdiği tepkiden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kırılma seviyemiz olan bölge burasıydı. 50-70 civarları zaten bakın 50-71'e kadar deyip buradan yukarı doğru harekete geçtik. Bakalım devamı gelecek mi? Çok fazla devamının geleceğini tahmin etmiyorum. Kısa vadede evet yukarı doğru bir trend var, oluşmaya çalışıyor şu anda. Devamı gelirse 51-52'ye kadar gelebilir ama demiş olduğum gibi şuradaki harekette ortalama birazcık canımı sıkıyor benim. O yüzden kırılmaması durumunda geri çekimlerle karşılaşabiliriz tekrar. Nereye kadar? 50-80, 50-70 aralığına kadar buradan tekrar yukarı doğru gidebilir. Yani günlük kapanışı bu civarlarda yapma potansiyeli kuvvetli şu an için. 50-70'ler kırılırsa orta vadeli aşağı trend doğrultusunda 50-37 ve 50-10'lara doğru geri çekilmeler yine beklenebilir sterlin dolar paritesinde. Gelelim altına arkadaşlar. Altın için ne söyleyebiliriz? Altında da şöyle bir durum söz konusu. Hemen alalım ekranımıza. 1380 seviyesini direnç olarak kabul etmiştik hatırlıyorsanız gece analizinde ve bu gece analizindeki arkadaşlar söylemiş olduğumuz şey hala geçerli. Yani 1380 civarlarının üzerinde yukarı hareket beklentimiz var. 1397.77 ilk hedefti ki zaten buna ulaştık. Buranın üzerinde kalırsak hareket bir miktar daha 1407'ye kadar devam edebilir. Doğru arkadaşlar, bu analiz de hala geçerlidir. Ama bu seviyeleri geçemiyoruz. Yani buradaki ilk hedefi geçemediğimiz için de her yukarı tepki aşağı doğru harekete sebep oluyor. Her aşağı harekette yukarı doğru tepkiye sebep oluyor. Alın size yatay bir piyasa. O yüzden buna dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bakalım devamı gelecek mi arkadaşlar bu hareketlerinde? Şimdi şahsen ben ya yukarı doğru bir hareket olmasını ya da aşağı doğru bir hareket olmasını beklerim yeni bir karar almak için. Eğer ki şu anda geri çekilme beklentiniz varsa 1397.77'nin birazcık üzerine stop koyabilirsiniz. Eğer ki yukarı hareket beklentiniz varsa da 1380'in altına stop koymak koşuluyla yine bunu bekleyebilirsiniz. Ama şahsen şu aralıkta çok ciddi bir yön tahmini yapmak çok sağlıklı olmayacaktır 1380-1397 aralığında arkadaşlar. Yani kısa vadeli göstergeler bize çok ciddi şekilde bir sinyal vermiyor şu anda. Bunu da söyleyelim. Tamamdır. Altın içinde bunu söyleyebiliriz ve devam edelim hemen.
Dolar TL'ye şöyle bir bakacağız arkadaşlar. Dolar Japon yenine bakacağız. Dediğim gibi soru kabul etmediğimiz için şöyle kısaca hepsini kısa bir özet yapalım. Dolar TL. Evet, dolar TL için yukarı hareket beklentimiz arkadaşlar bugün 1.8420'nin üzerinde kalındığı sürece geçerliydi. Ve buranın üzerinde kalmayı başardık ve 84.48'e kadar ulaştık ki sabahki canlı yayında da yine aynı şeyi söylemiştik. Aşağı potansiyel var ama 84.20'nin altında kalınması şart demiştik bunun için. 84.24'e kadar geldik. 20'nin altına geçemedik arkadaşlar. O yüzden yukarı doğru hareket gerçekleşti ve görmüş olduğunuz gibi buradaki 60 piplik bölgeyi çok kısa bir sürede yaklaşık 2-4 saat içerisinde yedi bitirdi. Bakalım şimdi buranın üzerinde bir saatlik kapanış gelirse saat 18 kapanışı belki bir miktar daha yukarı hareket gelebilir ama yurt içi piyasalar kapandığı için çok fazla önermiyorum dolar TL'de bu hareketi de. Ama eğer ki pozisyon taşımak isteyen arkadaşlar varsa önümüzdeki hafta için 84.20'nin altında kalmadığımız sürece kesinlikle aşağı yönlü bir pozisyon taşımasını şahsen ben önermem. Çünkü burada kuvvetli bir desteğimiz şu anda mevcut hala. Bu seviye kırılmadığı takdirde de kısa vadeli trend yukarıydı ve yukarı olmaya devam edecek zaten. Tamamdır. Bunu da söylemiş oldum dolar TL için ve dolar Japon yenine geçelim. Dolar Japon yeninde arkadaşlar 101.08 hedefimize ulaştıktan sonra bakın şuradaki bölge yukarı doğru bir hareket içerisine girdi. Yani gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde 102.50 civarlarıydı galiba ya da 40 civarlarıydı. Kırılmadığı takdirde aşağı hareket beklentimiz vardı. Bu hareket beklentimiz arkadaşlar gerçekleşti. Yaklaşık olarak şöyle bakın 141 piplik bir hareketti arkadaşlar. Bu hareket beklentimiz gerçekleştikten sonra pivot seviyesine doğru bir hareket, bir yukarı tepkiyle karşılaştık. Ki sabah saatlerinde size söylemiştik. Yine aynen geçerli. 102.40 civarları geçilmediği takdirde, üzerinde kapanışlar görmediğimiz takdirde 102.40'ın geri çekime devam edebilir diye, kısa vadeli trend aşağı diye ve hedefimizin tekrar 101.08 olduğundan bahsetmiştik ki bu arkadaşlar 102.11'den başlayan düşüş gene bize yaklaşık 103 piplik bir kar bırakarak 101.07'ye kadar ulaşmamızı sağladı. Şimdi birazcık dikkatli olacağız dolar Japon yeninde, çünkü bakın 100.81 civarlarında yine geçtiğimiz günkü dip seviyesi var. Bence artık hani 100.08 değil de şuradaki 100.80'lerin altına inilmesi gerekiyor ki arkadaşlar geri çekiminin devamı gelsin.
Yani şu anki durum bunu gösteriyor çünkü artık günün hareketli saatlerini geride bıraktık. Ha, gün sonlandı mı? Hayır. Hareketler artık bitti mi? Hayır. Ama bundan sonra hani çok çok sert ciddi bir trend oluşma potansiyeli biraz daha azalıyor. O yüzden 100.80'ler kırılırsa geri çekilmeyi 100.42'ye kadar ilk aşamada bekleyebiliriz. Arkasından da şöyle bakın 99.95'ler gelecek ki 100'ün altında bir kapanış olacağını tahmin etmiyorum. 100.42 ideal bir hedef olabilir. Aksi takdirde arkadaşlar 100.82 kırılmadığı takdirde tekrar 102'lere doğru bir yukarı hareket, hatta şöyle diyelim öncelikle 101.75 sonrasında 102.12 civarlarına kadar tepkiyle karşılaşabiliriz. 100.80'e dikkat etmemiz gerekiyor. Dolar Japon yeninde en azından kapanışa kadar kısa vadeli düşünen arkadaşlarımız için söyleyebiliriz. 100.80'ler pardon 101 doğru 100.80 100.80'lere dikkat edeceğiz. Şu anki durumda bunu gösteriyor. Bunun dışında arkadaşlar ne paylaşabiliriz sizle başka? Dolar Japon yenini de paylaştık. Bugün için başka bir soru var mı diye bakayım. Hani soru sorma süremiz dolmuştu. Aslında soru almıyorduk ama yine de soru soran bir arkadaşımız var mı diye şöyle kısaca bir bakayım. Evet, Forex genel sohbetin içerisinden canlı yayın soruları. Evet, bugün saat 12.30 civarlarında soru gelmiş. Güzel. Soru da şu an için olmadığı için dolar franga şöyle kısaca bir bakalım arkadaşlar. Dolar frankta da aşağı hareket devam ediyor. Kuvvetli bir noktadayız. 95.97 civarlarında. Bu seviye eğer arkadaşlar korunursa, yani bu seviyenin altına inmeye çalışırsak 95.27'ye kadar hareketin devamı gelebilir. Aksi takdirde bu seviyenin üzerine kalırsak 96.41 ve şuradaki 97.11'e doğru hareketler gelebilir ama daha fazla değil, lütfen daha fazlasını istemeyin. 97.11'lerin altında bir kapanış bekliyoruz çünkü dolar frank içinde şu anda bunu da söyleyebiliriz. Onun dışında başka ne diyebiliriz? Şöyle bir bakalım. Altına baktık. 1387. Peki altın içinde zaten ekstra bir şey yok. Hala zigzag hareketler devam ediyor. Şu paritelerden. Arkadaşlar Avustralya doları için kısaca şöyle bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle 4 saatlik grafiklerde daha net olarak göreceksiniz. Aşağı doğru bir trend var. Bu aşağı trend arkadaşlar devam ediyor. Muhtemelen önümüzdeki hafta için pozisyon taşıyacak olan arkadaşlara şunu söyleyebiliriz. 97.75 civarlarının altında kaldığımız sürece önümüzdeki haftada aşağı hareket devam edebilir. Nereye kadar? 96.34, 95.90 bugün için hedeflerdir. Yani kapanışa kadar ulaşabileceği hedeflerdir. Buranın da altına inersek zaten 95.20'lere doğru geri çekilme devam edebilir. Şuradaki 70 piplik bölgeyi de hızlı bir şekilde geçebiliriz. Avustralya dolarından trend aşağı almaya devam ediyor.
Bunu da paylaşmış olalım. 97.75'lerde arkadaşlar hem dünkü tepe seviyesi hem de 4 saatlik grafiklerde görmüş olduğunuz şuradaki beyaz hareketli ortalamanın, yani ince beyazın da yavaş yavaş artık gelmiş olduğu nokta olduğu için dikkat edeceğiz 75 seviyelerine. Tamamdır. Son bir euro dolar analizi yapalım arkadaşlar. Tekrar geri çekilme beklentimiz devam ediyor. Kısa bir özet geçersek şuradaki bölgenin önemli olduğunu söylemiştik. Buranın altında scalperlar için, çok kısa vadeli çalışanlar için 29.55 seviyesine hedef gösterdik. Buranın altında ise 29.03'e kadar bir geri çekilme beklediğimizde belirtmiştik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi de zaten daha buraya ulaşamadık. O yüzden buradaki hedefimiz güncelliğini koruyor. Az önce bakın şuradaki 29.12'ye kadar geldik. Buradan tepkiyi verdi. 55'e kadar, 55'ten yeniden geri çekilme devam ediyor. Canlı yayının başına da zaten yaklaşık 45 civarlarındaydık sanırım. 45 civarlarından da düşüş arkadaşlar 15 pip civarlarında gerçekleşti. Yine çok kısa vadeli çalışanlar için zaten kar alıp çoktan kasalarına koymuşlardır bile canlı yayın sırasında. Yine tabii ki karar sizindir arkadaşlar. Sterlin dolar için keza aynı şekilde 51-52 riski var. 51-25'in üzerine kaldığı sürece, ama ben şahsen cuma gecesi artık kapanışa doğru olduğu için bu riskin alınmasını çok fazla öngörmüyorum. Yine tabii ki karar sizindir. Eğer ki yukarı yönde bir beklentiniz varsa 51-25'in üzerine kalındığı sürece de 1.51-52 civarlarında bir direnç olduğunu lütfen akıldan çıkartmayın. Geri çekilme bekleyen arkadaşlar için ise 50-70'lerin kuvvetli bir destek olduğunu tekrar hatırlatarak sizlere bu haftalık analizlerin sonuna geldiğimizi de belirtmek istiyorum. Tamamdır. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Umarım güzel kazançlı bir hafta geçirmenizi sağlamışızdır ve bir nebze de olsa payımız olmuştur arkadaşlar. Olmadıysa da haftaya tekrar buradayız biliyorsunuz. Pazartesi günü sabah saatlerinde yine canlı yayınla karşınızdayız. Pazar gecesi zaten yazılı olarak güncellemelerimiz devam edecek. Güzel dinlenin. Haftaya yine hareketli saatler bizi bekliyor. Özellikle Euro dolarla ilgili olarak arkadaşlar. Bakalım 30'lar çalışacak mı çalışmayacak mı göreceğiz. Ona göre yeniden yön tayini yapacağız. Güzel bir hafta sonu olsun. Güzel dinlenin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.